Göz kayması, yani gözün kaydırılması demek beyin bakma eylemine dahil edemediği gözü kaydırır. Dolayısıyla göz kayması aslında beynin bize gösterdiği bir işaret. Ben bu gözü iyi kullanamıyorum. İki tane kameramız var, sağ kamera, sol kamera. Beyin bu iki kamerayı senkron kullanmaya çalışır. Kullanamıyorsa gözü bir kenara iter, içeri ya da dışarı. Bu, ben bu kamerayı iyi kullanamıyorum, bir bakın diyor bize aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla göz kayması tek başına bir göz kayması değildir. Görme sinirinden retinaya, hatta beyne kadar görmeyi sağlayan bütün mekanizmalarla ilgili bir probleme işaret edebilir. Çocuğumun gözü kayıyor. Göz kayması ile ilgili sadece dışarıdan sanki bu bir kamera, dışından kaslarını oynadım, düzelttim.
Hayır.
Yani ailenin, anne babanın yapabileceği en büyük hatalardan bir tanesi bu. Sanki göz kayması basit bir mekanik bir problemmiş gibi.
Evet.
Bir göz kayması dediğim gibi, yani gözün varsa beyne kadar gidebilecek çok ciddi problemlere yatabilir.
Varsa. Hı hı.
Yani o en sondur. Yani bütün olasılıkları ekarte edersiniz. Çocuğun gözünün görme kabiliyetini düzeltebileceğiniz maksimum düzeltmeye kadar getirirsiniz. En son hala bir mekanik problem varsa kaslara dair, o zaman bir de şaşılıkla ilgili ameliyat da yaparsınız. Ama göz kayması sadece bir işarettir.
Evet.
Bunu aileler bu şekliyle aklında tutmalılar.
Evet, göz kayması görüyorsak mutlaka doktora hemen başvuracağız. Bazen genetik, zaten benim de göz bebeğimin biri biraz sola kayıyor gibi yorumlarla da geçiştirmeyelim.
Evet.